Alıyorsak alıyorum deyin. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün on iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Günlerden pazar. Arkadaşlar özellikle astrolojik olarak maalesef bazı kritik gezegensel etkiler var. Aslan yeni ayı yaşamıştık. Orada yıkıcı bir etki olmayacağını söyledim ama e, şu anda bir e, Kova burcunda on dokuzunda bir süper yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu yeni ayda e, arkadaşlar özellikle bugün itibariyle bir sabit yıldız var. Mars, Jüpiter, Rigel yıldızı kavuşumda. Sabit yıldızlar e, bazen kötücül olabiliyor. Depremleri e, kritik hale getirebiliyor. O yüzden özellikle on dokuzunda Kova burcunda gerçekleşecek süper dolunay biraz sismik aktivitelere maalesef biraz olumsuz yönde etki veriyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Özellikle bölge olarak baktığımızda e, hangi bölgeler etkilenebilir? Tam on dördünde bu dizilim gerçekleşecek. Arkadaşlar netleşecek. Bugün ayın on ikisi. Ama on dokuzunda en gergin haline dönüşecek. Savaşla ilgili kaotik bir an oluşabilir. Savaşla, şu anda mevcut dünyada oluşan savaşlar hiddetlenebilir. Diğer ülkeler dahil olabilir. Bakın İran'la ilgili çok şey duyarız demiştim ve İran'a dakika başı İran'a konuşuluyor şu anda. İran konuşuluyor tüm dünyada. Ve bu şekilde olmaya devam edecek. Kavuşum ekstrem hava olaylarına da işaret eder. Özellikle Afrika bölgesi, Yemen'in alt kısmı, Yemen'de de vardı iz düşümü. Yine oralarda aşırı yağış, seller, ölümler gerçekleşebilir. Sismik aktivitelere geldiğim zaman ise arkadaşlar özellikle on dokuzu için dikkat etmemiz gereken noktalar yine Ege bölgesi, Girit, Yunanistan, buralar sismik aktivitelerde hızlanmalar yaşanabilir. Bunun dışında arkadaşlar özellikle e, baktığımız zaman kartografik haritada hemen e, tekrardan açıyorum haritamı, çok özür dileyerek kapandı haritam. Aksilik. Sistemsel bir şey yaşadım. Çok kısa bekletiyorum. Depremselliklere baktığımız zaman arkadaşlar Yunanistan, Girit, burada büyük bir deprem gelme olasılığı mevcut. Yine e, Doğu Akdeniz kısmı, Adana, Malatya, Buhat dikkatli olmalı. Muğla, İzmir, Bodrum, Rodos, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ hatları ve Tokat, Sivas hattı da dahil. Buralarda sismik aktiviteler hızlanabilir özellikle. Boyutlar yükselebilir arkadaşlar. Bu nedenle biraz daha dikkatli ve özellikle bu noktada temkinli olmamızda fayda var. Evet, hepinizi seviyorum. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Evet, şarjım bitmek üzere bir yandan.